İngiltere'de seksen altı bin pound'a kadar vergi ödemeyeceğiniz yalanını açıklığa kavuşturmak istiyoruz. Son dönemlerde bize danışan kişilerden en çok duyduğumuz şey çalıştıkları kişilerin onlara seksen altı bin pound'a kadar vergi ödemeyeceklerini söylemiş olmaları. Bu tamamen sizi yanıltmak üzere söylenmiş bir yalandır. İngiltere'de bulunan her şirket elde ettiği gelirden yüzde on dokuz ile yüzde yirmi beş arasındaki bir oranı devlete vergi olarak ödemek zorundadır. Peki herkesin dilinde olan seksen altı bin pound konusu nedir? İngiltere'de faaliyetlerine devam eden şirketler satış rakamları seksen altı bin pound'u geçtikten sonra V A T toplamak zorundadır. Peki V A T nedir? Türkiye'deki K D V ile aynıdır. Eğer satış rakamlarınız seksen altı bin pound'u geçtiyse yaptığınız her satış için müşterinizden yüzde yirmi oranında V A T toplamalı ve her üç ayda bir devlete beyan ederek bu V A T'leri ödemelisiniz. Tabii ki V A T ödeme zorunluluğunuzun olmadığı kısımlar da var. Satışlarınız seksen altı bin pound'u geçmiş olsa bile müşterileriniz İngiltere içerisinde ya da Birleşik Krallık içerisinde ikamet etmiyorsa müşterilerinizden V A T toplamak ve devlete ödemek zorunda değilsiniz. Ancak seksen altı bin pound'u geçtikten sonra her koşulda V A T numarası almalı ve boş dahi olsa üç ayda bir V A T beyanınızı yapmalısınız.